Hüleyse Fatma, aa, bunlar uyumuş. Ay ağızlarında da şeker var. Ya e çıkartalım boğazlarına duracak ya. Hmm. Ah! Versene Fatma. Hmm. Ay vermiyor ya. Hüleyse sen ver. Ay, uyuyor ama ya nasıl alacağız bunları? Ver Hüleyse. Aa, aa şekerlerine uyumuş çocuklar ya. Çocuklar. Elimde iki tane abur cubur var. Hangisini istiyorsunuz? Ben şeker. Ben sen ben... de çikolata mı? Al bakalım sen de şekerini. Yupi. Yupp, yuppi. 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 Hadi yiyin bakalım. Afiyet olsun. Benim, Benim bir kedim var. Otur dersem oturur. Kalk dersem kalkar. Üzül dersem büzülür. Süzül dersem süzülür. Elleri şap şap Ayakları rap rap Aslan geliyor kaplan geliyor Ayağı açık olan kaybediyor Ah Fatma yandı Yok <laughs> Neyse Fatma sihirle kaybolacak anneciğim o arabaların çok güzel. Hangisini seviyorsun en çok? O arabanı mı seviyorsun? Sür bakalım nasıl gidecek? Aa gitmedi öyleyse. ne? Tamam. Ahmet. Evet. Aç. Hulusi. <laughs> Al bakalım neymiş? Bakın size dondurma aldım. Rengarenk dondurmalar. Alın bakalım. Seçtiniz mi dondurmanızı? Evet. Afiyet olsun. Giyin bakalım. Bakalım seninki hangi ben renk, renk? Böyle. Hülüs seninki hangi renk? Ben Aynı. Seninki? Afiyet olsun çocuklar. Ay bu haliniz ne böyle çocuklar? Karnınızda ne oldu? Bebek soyuyor. Ne yediniz bu kadar da şişti karnınız? He? Abucumu yedik çok. Ay bu kadar yenir mi çocuklar? Karnınız, kocama. Ay, mi çocuklar? karnınız kocaman mı Bu tane. Zıplayın bakalım. Necek mi? Hareket yapın. Hadi bakalım. zıplayın zıpla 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 zıpla. Zıpla zıpla. zıpla. çıkıyor çıkıyor. Ay, Ay gitti. Bak indi Muhammed'in gibi. Tamam. Hülyesini giyinecek. Kimini zıpla. Aa Hülyüsü ne koydun ya karnına böyle. Hii, bebek koy.